Hoş geldiniz değerli arkadaşlar, değerli dinleyenlerimiz, değerli vergi mükelleflerimiz. Tabii zaman zaman çok eski bir şey de olsa bu sorularla karşılaşıyoruz. Cüzi ödemeler zaman aşımını keser mi? Gerek bankadan, vergi dairelerinin bankadan yaptıkları tahsilatlar, cüzi tahsilatlar, gerekse mükellefin kendi isteğiyle ödemiş olduğu cüzi ödemeler zaman aşımını uzatmaz. Çünkü onun burada önemli olan mükellefin ödeme gücünün olup olmamasıdır. Aciz durumda olan mükelleflerin tespit edilerek 5 yıl takip edilmeli, 5 yılın sonunda da bunların vergi borçları terkin edilmesi gereği yasa gereğidir. Ancak vergi daireleri kraldan fazla kralcı oldukları için vergi borçları, yani vergi borcunda tüyü bitmedik yetimin hakkı var diye mükellefi yıllarca süründürmektedirler. Sanki vatan haini mükellefler. Yani kanun ne diyor? 5 yıl takip edeceksin diyor. 5 yılın sonunda eğer diyor aciz durumdaysa, ödeme gücü yoksa, mal varlığı yoksa terkin edeceksin diyor. Dolayısıyla 5 yıllık zaman aşımı süresi içerisinde mükellefler takip edilmeli ve zaman aşımı süresi dolduktan sonra da terkin işlemleri yapılmalıdır. Yani burada da anlatmak istediğimiz, gerek vergi dairesindeki memurların ceplerinden yatırdıkları 1 liralar, gerekse bankalardan tahsil edilen çok cüzi tahsilatlar ya da mükellefin işte yatırdığı gösterilip işte 1 lira, 2 lira, 3 lira, 5 lira neyse daha önceden yapılıyordu bu işlemler. Bu tür tahsilatlar mükellefin ödeme gücünü göstermediği için vergi mahkemeleri tarafından zaten kabul edilmemektedir. Yani zaman aşımını uzatan bir sebep olmamaktadır. Vergi Mükellefi Savunucuları Derneği olarak biz bu konuda mükelleflerimizi her zaman bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Bu konularda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla kanalımıza üye olmanızı, bizleri takip etmenizi, paylaşmanızı istiyoruz. Gerçekten vergi sorunları tabii çok, çok çeşitli. Biz önem sırasına göre buralardan, bu konulardan başladık. İnşallah daha farklı konularda da kısa kısa bilgilendirmeler yapmaya devam edeceğiz. Evet, kanalımızın daha ön safhalar şeylerde çıkması için, sosyal medyada herkese sesimizi duyurabilmemiz için derneğimize üye olmanızı, kanalımıza üye olmanızı ve derneğimize güç katmanızı sizlerden istiyoruz. Paylaşalım, daha geniş kitlelere ulaşmış olalım. Teşekkür ederim.